Merhaba Evrim Ağacı ailesi, hepinize selamlar. Bu videoyu çekmek için kullandığımız kamera, sizinle ortak olarak başlatmış olduğumuz Evrim Ağacı video kamera kampanyası sonucunda aldığımız kameradır. Dolayısıyla bu ilk videomuzda siz değerli takipçilerimize ve okurlarımıza yürekten bir teşekkür etmek istedik. Bildiğiniz gibi Evrim Ağacı son üç yıldır Türkiye'deki özellikle evrimsel biyoloji alanındaki bilimsel boşluğu yaptığı çalışmalar, yazdığı makaleler ve yayınladığı fotoğraf bilgileriyle doldurmaya çalışmaktaydı. Ancak video konusundaki eksiklik her zaman canımızı sıkmakta ve bu alandaki boşluğu doldurma isteğimiz giderek artmaktaydı. Sonunda sizlerin katkılarıyla almış olduğumuz bu kamera sayesinde bu alandaki eksiklikleri de doldurmaya çalışacağız. Her ne kadar yabancı video kanallarında bilimin farklı dalları hakkında bilgiler vererek eğitimler düzenleyen video kanalları olsa da Türkiye'de bu konuda geniş bir boşluk olduğunu düşünmekteyiz. Umuyoruz çekeceğimiz videolarla yine özellikle evrimsel biyoloji başta olmak üzere tıpkı makalelerimizde olduğu gibi fizik, kimya, biyoloji, arkeoloji, psikoloji, şüphecilik gibi farklı dallarda yayınlayacağımız videolarla bu alandaki boşlukları doldurmaya çalışacağız. Bugüne kadar Evrim Ağacı'na göstermiş olduğunuz destekten ötürü size sonsuz teşekkür ediyoruz. Çekeceğimiz ilk eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tekrardan çok teşekkürler.